Ben ismim Yücel Dereyayla, Polat Rönesans Otel e, mutfak şefiyim. Tüm mutfaklardan sorumlu şefim. Yaklaşık e, altı yıldır Polat Rönesans'ta şeflik yapmaktayım. Daha öncesinde e, alt pozisyonlarda görevde bulundum. Halen devam etmekteyim. Takımı kurarken e, yani bu işin tüm mutfağa, e, ekibe yayılmasını, bu heyecanın e, dikkat ettik. Bunun için tüm kısımlardan e, lider pozisyonunda olan arkadaşlardan seçim yaptık ve tüm mutfağa yayılmasını sağladık. Bu işin böyle bir güçlü bir ekip olmasını e, tercih ettim. Kesinlikle güveniyoruz. Hepimiz güveniyoruz ve e, gün geçtikçe bu yarışmaların çok daha katkısının e, büyük olacağını da.